Kalitenin adresi Joelogy TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Yüzüklerin Efendisi'nin online oyunu olan Lord of the Rings Online'da sizlerle birlikteyiz. Evet, ırk ve sınıf rehberinin videosunu sizler için hazırlayacağım şimdi arkadaşlar. Hangi ırklar var? Hangi sınıfları oynayabiliyorlar? Karakter nasıl açılır? Karakterimizi nasıl şekillendirebiliriz? Bunların hepsini şimdi bu videoda size hızlıca anlatmaya çalışacağım. Gereksiz şeylere de değinmeyeceğim. Evet, İnsanlarla başlayalım arkadaşlar. Cinsiyet olarak erkek ve kadın şeklinde böyle açabiliyorsunuz iki adet. İnsanların ayrıyetten her ırkın ayrıyetten böyle bir yan özellikleri vardır. Örnek bir tanesini diyelim, bahsedelim ama bahsetmeye gerek yok hiçbirinden. Gift of Man var. Mesela 15 Faith veriyor bu karakterinize. Artı 15. Fakat bunun hiçbir bize fazladan artı sağlayacağını söylemiyorum. Niye? Çünkü ileride zaten son level'a geldiğiniz zaman örneğin bir tane takı zaten size diyelim ki 3000 might veriyor. Yani bu 15 Faith'in size sağlayacağı pek bir değer yok yani. O yüzden şu özelliklere bakmanıza hiç gerek yok. O yüzden daha kısaca anlatacağım. Şimdi insan karakterler. Burada açabileceğimiz sınıfları var. Şimdi bunlar da her birine değinmek istemiyorum. Şunu açar, bunu açamaz diye. Zaten görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar açabilecekleri renkli şekilde parlıyor insan ırkının. Görüyorsunuz. Açamadıkları da sönük bir şekilde. Yani o yüzden şunu açabilir, bunu açamaz demiyorum. Sadece bunların neler olduğunu, ne özelliklere sahip olduğunu anlatacağım. Yan taraftaki klasların sınıfını yani. O yüzden neyi açabilir, neyi açamaz diye teker teker hepsine değinmiyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi açabileceği şeyler gözüküyor. Şimdi ayrıyetten yeni bir class daha geldi, Brawler diye. Bu yumrukçu bir class, boksör gibi arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Ücretlidir kendisi. Beorning'ler de aslında ücretlidir. Ben de açık olduğu için gözükmüyor. Runekeeper ve Warden'lar da arkadaşlar ücretli classlardandır. Free to play oynayanlar bunlarla oynayamazlar ne yazık ki. Ki buradaki Snowbacks'ler var. Burada da cüceler var. Onlar da ücretli olduğu için yanlarında para resmi var. Evet. Gelelim High Elf'lere, yani kadim elfler. Yüksek elfler bunlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunlar da yanında açabileceği klaslar, açamayacağı klaslar.
Yanık veyahut da sönük şeklinde. Evet, cücelerimiz var. Yalnız cücelerde arkadaşlar kadın veyahut da erkek seçeneği ne yazık ki yok. Tek bir seçeneğiniz var. Erkek cüce açabiliyorsunuz. Yan tarafta hangi klasları alabileceğiniz gözüküyor. Burada Sauron tarafından birazcık mağdur edilmiş cücelerimiz var arkadaşlar. Tutsak edilmiş, zorlan, savaştırılmış, köle yapılmış cüceler. Bunlar da kadın cüce açtırıyor ama yani aynısı. Kopyala yapıştır yapmışlar yani. Umarım başka yerlerine de kopyala yapıştır yapmamışlardır. Bu şekilde. Evet. Hobbit. Minik minik Shire'lı hobbitlerimiz var arkadaşlar. Hobbit ırkını açabilirsiniz. Bu şekilde görünüyor kendisi. Hepsini Brawler'da gösteriyorum gerçi de. Diğerlerine de yavaş yavaş bakarız. Evet, bir de normal elflerimiz var. İşte hepsinin görmüş olduğunuz gibi fazla bir değeri, önemi olmayan hepsinin ayrıyetten burada özellikleri var. Bunların pek bir değeri yok. Anlattığıma göre yani artık anlamışsınızdır. Çok ufak sayılar olduğu için pek önemsizler. Ve burada da Allah'ın ayuları var arkadaşlar. Beorningler. Beorningler'de yan tarafta görüyorsunuz. <laughs> Hepsi sönük yanıyor. Hemen hemen sadece Beorning klasını oynayabilirsiniz. Kendine özel bir klastır. Şimdi ırklardan hepsinden bahsettik az çok. Ne olduklarından, neci olduklarından, özelliklerinin, buradaki özelliklerinin 5 para etmediğinden, pek değeri olmadığından buradaki. Şimdi gelelim sınıflara. Evet. Şimdi Beorningler zaten onu özel olarak ya da ilk olarak ondan başlayalım. Beorning en yukarıda olduğu için. Beorning arkadaşlar ayıya dönüşebilen bir ırktır. Bunlar heal atabilir, DPS yapabilir, <laughs> yeri gelince tanklık da yapabiliyorlar. Yani her türlü isteğinize bağlı oyun içerisinde ne isterseniz o olurlar. Şimdi Beorning'i anlattık. Gelelim Brawler'a. Bunlar DPS karakter. Pek bir özelliğini bilmiyorum. Hiç Brawler oynamadım ama boksör karakter işte. Yumruklarını kullanarak savaşıyorlar. DPS diye biliyorum. Yan özellikleri var mı? Heal falan atıyorlar mı? Araştırmadım. Araştırmadan da güzel bir rehber çekiyorum. Çok faydalı olacağından da eminim sizin için. Gelelim Burglar'a. Burglar hırsız bir cluster arkadaşlar. Görünmez olabilme özelliğine sahiptir.
Ayrıyetten raidlerde olsun şey özellikleri vardır bunların. Ad'leri olsun falan, böyle bayıltma, tutma özellikleri olur. CC açma özellikleri falan var. Böyle özellikleri olduğu için de raidlerde bazen eskiden tercih edilen bir sınıftı ki Lore Master ve Hunter'larda bu konularda bayağı yetenekli bir sınıftır. Aslında kendisi DPS klasıdır. Ama tabi yardım da ediyor. Kendi fellowship'inde olsun, raid'deki arkadaşlara da yardımcı özellikleri de vardır. Önceliğimiz ama DPS. Evet. Burglar'ı tabi her ırk hırsız olamıyor. Örneğin insanlar olabiliyor. Örnek olarak gösteriyorum burada. Mesela yüksek kadim elfler hırsız olmuyor. Kendilerine yakıştırmıyorlar. Gelelim kaptan. Evet, kaptan sınıfımız arkadaşlar support bir class. Destek bir class. DPS'i de fena sayılmaz. Yani idare eder bir DPS'i de vardır. Ama takımı, fellowship'e, raid'de yardımcı olurlar. Buff'larıyla güçlendirirler takım arkadaşlarını. Heal atarlar. Gerekiyorsa tanklık da yaptıkları olmuştur arkadaşlar. Bazı dönemlerde tanklık da yapmışlardı, hatırlıyorum. Yani takım destek, support güzel bir cluster kendisi. Gelelim. Gerçi her ırk olamıyor herhalde. Mesela cüceler kaptan olamıyor. Ondan da bahsetmek lazım. Mesela high elf'ler olabiliyor. İnsanlar olabiliyor falan. Vesaire vesaire. Bunları zaten böyle tıklayarak yanıp sönük olayına bakarak kendiniz de bakabilirsiniz hangilerini yapabiliyorlar diye. Şimdi geldik şampiyona. Şampiyonumuz DPS bir cluster. Zamanında <laughs> az tanklık yapmadım benim şampiyonumla da gerçi. Tanklık da yaptığım olmuştu. Tanklık da yapabilirsiniz. DPS olarak iyi bir cluster ama tek bir hedefe değil de 3-5 hedefe birden vurma konusunda daha iyidir. Yani o yönden daha çok tercih ediliyor. Ama ben tek bir hedefe odaklanıp oynamıştım. Alan çalışmıyordum eskiden oynarken. Zaten şimdilerde şampiyonum yok. Eski hesaplarımda kaldı. Evet, tanklık yapabilir dedik. Ondan sonra DPS'i iyidir dedik. Böyle. Şimdi gelelim Guardian. Guardian'lar tanklık sınıfı arkadaşlar. Oyuna solo olarak başladığınız zaman trait'lerden DPS'i seçmeniz gerekiyor. Yoksa tank olarak ad'leri kesmeniz çok zor.
Zor olduğu için de çok yavaş level alırsınız. O yüzden DPS'i öneririm oyunun ilk başlarında. Hatta level kasarken zaten ilk başında değil. Sürekli DPS'te kalın. <laughs> Tanklık modunda add kesip de görev yapmaya çalışmanızı önermiyorum. Ama fellowship'lerde olsun, raid'lerde olsun, yani arkadaşlarınızla beraber yapacağınız, örneğin dungeon'da diyebiliriz. Onlar gibi. Onlar da tanklık yaparlar. Boss'u, yanındaki add'leri tutar. Hepsini kendi üstüne çeker. O sırada işte healer olsun, DPS olsun rahat bir nefes alır. Herkes DPS'ini, heal'ını atarken bütün add'ler tanka vurur. Ve görevi budur yani. Evet, gelelim Hunter klasına. Kendisi DPS. DPS uzmanıdır. Evet, genellikle tek hedefe odaklı, DPS'i daha yüksektir bunun arkadaşlar. O yüzden şampiyondan herhalde tek hedefe göre daha fazla DPS atar. Bunun da özellikleri işte koşarak vurabilmesi var, olduğu yerden vurabilmesi var, koşarak vurabilmesi var. Ayrıyetten tuzaklar kurup add'lere olsun, ne bileyim düşmanlarınıza tuzaklar kurup da o şekilde saldırılar da yapabiliyorsunuz. Değişik değişik özellikleri var. Bunları da ilerleyen videolarda zaten daha da fazla değiniriz. Gösteririm trait'lerinden. Yani kısacası Hunter'ımız DPS class'ıdır arkadaşlar. Ha, ayrıyetten tabii bunun da Fear atma özelliği olsun, stun olsun, daze olsun, rot özelliği gibi şeyleri vardı yanlış hatırlamıyorsam. Rot var mıydı hatırlamıyorum ama sanki vardı gibi ya. Vardı vardı, yere kapanlar falan koyuyordu. Evet, rootlama özelliği falan da vardı. Bu şekilde raidlerde en azından bazı add'leri tutmak için de Hunter'lardan da yardım alındığı oluyordu. Yani sadece DPS olarak da bakmamak lazım. Gelelim diğer bir support şey olan, sınıfı olan Lore Master arkadaşlar. Gandalf gibi asası var, büyücü kendisi. Lore yapıyor. Kitaptan bakıyor. Ezberinde olmadığı için kitaptan baka baka yapıyor büyülerini. Evet. Kendisi support'tır. Düşmanlara debufflar verir. Yani onların işte ne bileyim armorunu azaltır, canını azaltır, hızını azaltır, ne bileyim uyutur onları falan filan gibisinden. Öyle özellikleri vardır. Alan DPS'i de var bayağı. DPS konusunda da bayağı iyidirler aslında Lore Master'lar. DPS'i de var. Supporter'larda. Bu böyle yani. Lore Master'da anlatılacak fazla bir şey yok. Büyü yaparlar. Geçerler. Gelelim healer karakterlerden biri olan Minstrel'a. Kendisi arkadaşlar ozandır böyle. <laughs> Ud mu var? Sırtında udu, elinde kılıcı kalkanı. Böyle. İlk level'lamalarda aslında ilk açtığınız zaman bu karakteri DPS'de oynadığınız zaman aslında hızlı level alabilen karakterlerden biridir ki bunlardan bir tanesi de Hunter'dır. Hunter karakteriyle de hızlı bir şekilde ilerleyip level alabilirsiniz. Çünkü bunlar uzaktan vurdukları için add'lerin yanına gidip işte onlara iki tane vurayım sallayayım yok. Uzaktan şakır şakır vurup hızlı bir şekilde indirip daha hızlı level alabilirsiniz. Hem Hunter hem Minstrel'la. Evet, Minstrel'ın ana özelliği healer olması. İşte raidlerde, fellowship'lerde heal atarak grubu ayakta tutarlar arkadaşlar. Özelliği de bu. Gelelim Runekeeper'a. Runekeeper'ı şurada Runekeeper'ımız var. Evet, böyle büyülü taşlar vardır ellerinde arkadaşlar. Kendileri DPS class'ıdır. Yaman DPS'leri vardır. Ama kendileri ayrıyetten zamanında Minstrel'dan daha iyi heal yapıyorlardı tek bir target'a, tek bir hedefe. Bazı dönemlerde healer olarak <clears throat> Runekeeper'larda tercih edilmiştir. Ama şimdiki zamanda tabii ki DPS ön planda olan bir class kendisi. Çok sağlam bir DPS'i vardır. Hatta Hunter'la yarışır mı? Hunter'dan fazla mı? Bilmiyorum da bayağı sağlam yani. Hunter'la Runekeeper'ın DPS'i zaten en iyi DPS'ler. Sonra da şampiyon geliyor ki şampiyondan bahsetmiştim. Tek bir hedefe değil, 3-5 hedefe birden fazla vurabilen bir class şampiyon. Evet. Runekeeper'ın da arkadaşlar işte yıldırımı var. Yıldırım özellikleri var. Alevli vurma var. Bir de buz taşları var diye hatırlıyorum. Ama Frost'u pek fazla kimse tercih etmiyordu. DPS olarak da eskiden Lightning'ti galiba. Onu tercih ediyorlardı. Ama son zamanlarda herkes alev kullanıyor. Çünkü bayağı fazla vuruyordu. Alevli taşlar. Evet, gelelim bir diğer class olan Warden'a. Warden arkadaşlar medium armor giyerler. Niye bunu söyledim? Çünkü tanklar heavy giyerler, ağır giyerler ama bu da tank olmasına rağmen medium armor giyen bir class'tır arkadaşlar. Kendisi tanktır. DPS'i de alan DPS şeklindedir. Çok fena yara bırakır. Yara bıraka bıraka düşmanlarının canını okur. Ama asıl özelliği tanklık yapmaktır arkadaşlar. Add'leri olsun, boss'u olsun kendi etrafında toplar. Evet. Warden'da anlatabileceğimiz başka bir Zamazingo olmadığına göre hepsinden class'lardan bahsettik. Irklardan bahsettik.
Herhalde bitti. Başka bir bahsedilecek bir şeyimiz şu anda yok gibi gözüküyor. Ama tabii nasıl karakter oluşturulur? Şimdi onu da göstereceğim size. Örneğin ne açalım, ne açalım, ne açalım? İnsan açalım. Erkek mi olsun, bayan hanımefendi mi açalım? Bir tane bir hanımefendi açalım. Şöyle. Gösterme amacıyla. Şimdi dedim ki insan açacağım, bayan açacağım, hanımefendi. Bu şekilde. Şimdi ileri basıyoruz arkadaşlar. Ama ne açacağımızı da buradan seçelim tabii. Ne yakışır buna? Kaptanlık yakışmadı. Şampiyonluk hiç gitmedi. Gardiyan desen çok kapalı oldu. İyi, Hunter fena değil gibi. Biraz eline de yakıştı. Diyelim ki Hunter bir tane kadın insan açacağım. Şöyle continue'ye devama basıyoruz. Evet. Karakterinize bir isim belirlersiniz burada. Şimdi burada kafası biraz yaklaştıralım. Belli olsun. Görüyorsunuz burada suratı biraz oynuyor. Buradan surat yapısını, kafa yapısını, buradan saç stilini, şuradan göz çukurlarını, buradan kaşlarını, buradan ağzını. Bu detay ne oluyordu? Yüzündeki benler mi? Aynen, yüzündeki beni, yarası olsun, çilleri olsun, işte böyle yara falan koyabiliyorsunuz. Bu şekilde. İşte göz rengi, mesela kahverengi yaptık. Deri rengi, ten rengini mesela daha açık yapabiliriz veyahut da biraz daha şöyle koyu yapabiliriz. Saç rengi olsun şu şekilde buradan değiştiririz. Ayrıyetten body type var şurada. Zayıflık, şişmanlık, onu belirlemek için şunu kullanabiliyoruz. Ayrıyetten tabii bir de bunların kasabaları var. Biri kasabasına ait bu gördüğünüz karakter. Mesela burada değil olanlar biraz daha <laughs> esmerler. Ona göre de mesela mavi gözlü olabiliyorlarmış bunlar. Bakalım. Bak maviş maviş oldular. Deri rengini de ona göre açabiliyorsunuz isterseniz. Gondorlular var mesela. Onlar da maviş olabiliyorlarmış. Yeşil gözlü oluyorlar. Vesaire vesaire. Mesela Rohanlılarımız var. Mavi gözlü bir sarışın Rohan. Neden olmasın? Şöyle. Yalnız <laughs> biraz yaşlı kaçtı. Biraz buradan yaşlandırabildik herhalde. Dur bakayım. Şöyle olsun.
Heh, gençleşti, tamamdır. Evet. Bu şekilde karakterinizin yüzünü gözünü ayarlayıp işte vücut hatlarını, saç rengini, göz rengini ayarladıktan sonra karakterinize isim verip Create karaktere basarsanız karakterinizi açıp oyuna girmiş olursunuz arkadaşlar. Unutmadan bir özelliği daha söylemek gerek arkadaşlar. Örneğin elf oldum ama ben şampiyon oynamak istiyorum mu diyorsunuz. Şöyle bir sıkıntımız var. Şampiyonlar kılıç kullanır. Örnek. Ve elflerde arkadaşlar buna ayrıyeten bir ek özellik yoktur. Race özellikleri. Ama insanlarda kılıç ile şampiyon oynarsanız race özelliklerinden %5 daha fazla DPS yerleştirebilirsiniz race barınıza. Böyle değişik özellikleri de var. Bundan da bahsetmek gerek. Çünkü %5'i de PvP'de az görmemek lazım. Eğer PvP düşünüyorsanız ufak özelliklere dikkat etmeniz lazım. Daha fazla DPS çıkartabilirsiniz bu sayede. Ayrıyetten iyi tarafın karakterlerini anlatmış oldum. Şimdi sırada kötü taraflar var. Sauron tarafı. Bir de ondan bahsedelim. Bunlar da benim işte karakterlerim arkadaşlar. Bu benim ketçapım. Yüce Joe. Beyaz Zambak. Ve Eski Joe. 8 level'da kendisi. Her neyse, videoyu uzatmayalım. Şimdi Monster Play kısmı var burada arkadaşlar. Herkes de bu öyle açık olmuyor. Niye? Çünkü free play olarak başladığınız zaman bir tane free karakterinizi, yani diyelim ki şu şampiyonumuzu 10 level yaparsan, 10 level yaptıktan sonra burada Monster Play kısmı açılıyor. Karakterinizi en az 10 level yapmanız lazım bir tane. Ondan sonra Monster Play'e girebiliyorsunuz. Gelelim Monster Play'e. Evet. En baştan başlayalım. Monster Play'de de arkadaşlar sadece River kısmı ücretsizdir. Bu şampiyon özelliğindedir. DPS class'ıdır. Fazla bir zamazingosu yok. Düz bir class. Gider. Normal kılıçla yakın mesafeden alan vurur veyahut da tek bir hedefe vurabilme özellikleri vardır. İşte debuffları falan var. İşte düşmanı yavaşlatma, elinden silah düşürme gibisinden. Öyle değişik özellikleri vardır.
Evet, bu ork işte, bildiğimiz ork. Weaver. Evet, bu da örümceğimiz arkadaşlar. Tam bir burglar antisi, hunter antisi diyebiliriz. Agility azaltır rakipten. Zehirler bırakır düşmana. Yanında minik bir de hayvanı vardır. Pet gezdirir yanında yavru bir örümcek. Ondan da destek alır. Böyle örümceğimsi bir karakter, böyle örümceğimsi değil hatta örümcek bir karakter arkadaşlar. Kendisi bunların hepsi ücretli olduğu için yanlarında para resmi vardır. Evet. Gelelim Black Arrow. Black Arrow arkadaşlar, Arrow'dan da anlaşılacağı gibi okçu bir class'tır. DPS'leri en yüksek olan class diye hatırlıyorum. Ben sınıf diye olarak hatırlıyorum ben bunu şey işte. Black Arrow. Uruk'tur bunlar. Yalnız bunu fark ettiyseniz bu ork. Mesela Black Arrow Uruk. Dediğim gibi DPS class'tır, okçudurlar. Sağlam DPS'leri vardır. Ayrıyetten bu Monster Play kısmında arkadaşlar bir level'dan değil, direkt son level'dan başlar. Ama biraz ezik olarak böyle başlarsınız, güçsüz başlarsınız. Oyun içindeki görevleri yaparak puanlar toplar. O puanlarla da ranklar atlar. Atladığınız ranka göre de yeni yetenekleriniz açılır. Onları yetenek barlarınıza koyarsınız. Daha güçlü olursunuz. Veyahut da işte rank atladığınız zaman işte ne bileyim %1, %2 fazladan DPS'iniz de artmaya başlıyor. Ayrıca pasif özellik olarak. Şimdi War Leader, bunlar da Uruk'tur arkadaşlar. Aynı kaptan gibi burada support bir class'tır. Buff'ları vardır. Kendi takım arkadaşlarını buff'lar. Ayrıyetten heal da atabilen bir özelliği vardır. Hem buff atar hem heal atar. Hem bubble atıp sizi koruyabilir. Böyle bir class'tır yani. Her takımda olması gereken bir War Leader. Evet, gelelim Kuçu Kuçu'ya. Böyle warg'larımız var arkadaşlar. Bu da Burglar class'ı gibi görünmez olabilme yeteneğine sahip. Görünmez olarak bütün haritada gezebilir. Sinsice düşmanlarınıza arkadan saldırıp onları yok edebilirsiniz. Warg pack'ler vardır, yani warg sürüleri. Bunlar 5-6 tane warg'lar görünmez olur, birleşirler. Örnek veriyorum yani. Birleşirler. Bir tane adamın üstüne çökerler PvP'de. Onları paramparça ederler. Onu öldürdüğü gibi de hepsi görünmez olur. Tekrardan dağılıp giderler. Temiz iş. Evet, DPS bir cluster kendisi. Oynaması çok zevklidir ki ben bu class'a yöneldim.
Çok da eğlencelidir. Gelelim Defiler'a. Defiler'ın özelliği arkadaşlar heal, heal, heal. Healer'dır. Heal atar grup arkadaşlarına. Onları ayakta tutar. Kendisi orktur. Yüzünde maskesi var bu şekilde. Bu kadar. Bundan bahsedecek fazla bir şey yok. Bunlar arkadaşlar PvP haritasında sadece oynayabileceğimiz karakterler. Bunlarla normal açık dünyaya ne yazık ki oradan çıkamıyoruz. Bütün haritaları mesela diyelim ki bunlarla Shire'a gidip orada terör estiremiyoruz. Sadece Ettenmoors haritasında, PvP haritasında bunlarla oynayabiliriz. Ne yazık ki. Orada da dediğim gibi son level olarak gözükürler ama işte rank atlama sistemiyle kendinizi güçlendirebilirsiniz. Evet. Burada da anlatılacak bütün klasları anlattım herhalde buradaki. Bitti. Bu kadardı. Hatta şöyle şurada bırakalım. New karakter diyelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi size ırklardan, klaslardan yani sınıflardan ne işe yaradıklarından hepsinden hem iyi tarafta hem kötü tarafta bahsettim arkadaşlar. Umarım sizin için başlangıç aşamasında faydalı olur. Böyle rehberimiz şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda o zaman tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.